Bizim evi ilaçladılar. Ve benim cüzdanım gelmiş. Hepsini birleştirip açacaktım aslında. Ama amcamlara geldik kalmaya ve ben evden aslında niyetlendim. Diğer aldığım şeyleri de almaya ama iğrenç bir şekilde ilaç kokuyordu ve giremedim. Burada biraz çömeceğim çünkü oturunca gözükmüyorum. Hemen cüzdanımı açayım. İlk maaşımla kendime cüzdan aldım. Çünkü bayağıdır cüzdanım yoktu ve gerek de duymuyordum açıkçası. Bu arada hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Diğer aldığım şeylerin çoğunu A yüz bir'den indirimden aldım. <laughs> Yine bulabildiklerimin fiyatını falan koyacağım. Şuradan açayım da bir sıkıntısı olursa iade ederim. Yanıyorum, ateşlerde yanıyorum. Bunu dayanamadım yani beklemeye. Çünkü bu videonun devamını, diğer ürünleri ne zaman çekeceğim belli değil. Yarın izin günüm ama ne zamana kadar amcamlarda kalacağız bilmiyorum. Çalıştığım için biraz sıkıntı oluyor. Diyorum. Hop. Fırlar. Şöyle cüzdanım. Ojemle ne kadar uyumlu. Şöyle bir cüzdan. Şunu nasıl çıkaracağım? Elim gidiyordu. Devamlı parlıyorum ve ateşlerde yanıyorum bu arada. Hala parlıyorum. Çatı katı olduğu için çok sıcak. İçini de göstereyim size. Şöyle bir bozuk para kısmı var. Kartlık kısmı var. Şurası var mı? Burası yok. Burası yapışık. Sadece şurası var. Burası var. Kağıt paralar için ve bozuk para için bir kısmı var. Çantam yanımda bu arada. Niye hala parlıyorum? Ay, bunu bir videomda söyledim sanırım ama onu yayınladım mı? Emin değilim. Dün bir müşterim, daha doğrusu ben dün bir müşterime bir on kuruş verdim. iki bin beş yılından kalma bir on kuruş. Ve çok hoşuma gitti. Aslında onu kendime almak istiyordum ama değiştirebileceğim bir on kuruş yoktu. Kasadaydı. Bakın tam olarak şu. Evet, netlerse her şey çok daha güzel olacak. Netlemiyor. Her neyse, şöyle bir on kuruş. Ondan sonra dedim bunu dedim saklayın dedim, uğur getirirse dedim. Ben dedim kendime çok istedim ama dedim yoktu değiştirebileceğim bir on kuruşum. Sonra al senin olsun dedi, bana verdi. Ondan sonra ben parayı kaybettim iki saniyede. Para nereye girdi iki saniye içinde?
Ha, para o kadar uğurlu ki saniyesinde yok oldu. Sonra bunu söyleyince oradaki müdür yardımcım bir tane daha bana öyle on kuruş verdi ve bir tane de şöyle bir para var. Bu nerenin parası hiçbir fikrim yok. Ve tam olarak gözükmüyor da. Bakın şöyle bir para. Uy düştü. Şöyle bir para daha verdi işte bana ama on kuruşu kaybettim. Hemen. Hemen yok oldu. Şurada da yer var sanırım. Elim girebiliyor. Aynen burada da yer var. Cep kağıtlar da var burada. Öyle. Terliyorum oluk oluk. Videonun devamında görüşürüz. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Selen. Bu videonun devamını şimdi çekiyorum. Bir gün sonra saat on iki falan geçiyor ve makyajım biraz kayık. Dışarıdan yeni geldim ama yarın geç çıkacağım işten. Yani böyle geç çıkmaya devam edeceğim için şimdi çekeyim dedim videoyu. Bugün Wet n Wild'ın sürpriz kutusunda gratisten teslim aldım ama onu çalıştığım yere bıraktım. <laughs> Yanımda taşımamak için arkadaşlarımla kahve içtim, buluştum falan filan. Ve parlıyorum sanırım bir tık. Aslında ışığı kapatıp gelsem acaba bir şey fark edecek mi? Hemen deniyorum. Bayağı bir şey fark ediyormuş sanırım. Her neyse, devam edelim. Bu arada ben devamlı olarak A yüz bir'de çalıştığım için orada indirime giren şeyleri satın alıyorum. Fiyatlarını hatırladıklarımı söyleyeceğim. Böyle bir aseton aldım. Asetonum Yağmur bitirmiş. Ben en son ojeleri tırnaklarımdan kazıdım. Ve aseton da bulamadım. Çünkü ben ojemin rengini bir tek pazar günleri veya cumartesi akşamları değiştirebiliyorum. Devamlı çalıştığım için işte yok törpüle falan filan vakit olmuyor. O yüzden aseton aldım. Bunun mavisini kullanıyorduk sanırım, tam hatırlamamakla beraber. A yüz bir'den aldım bunu. <laughs> Bunu açayım direkt. Gratisten iki parça şey söylemiştim indirimde diye. Bu A yüz bir'den aldığım şeylerin veya Gratis'teki şeylerin indirim bitmiş olabilir. Geç yüklüyor olabilirim. Gerçekten vaktim olmuyor. Yoksa ben de isterim böyle anında paylaşayım da siz de anında indirimden yararlanın ama şöyle bir oje aldım. Bunu siz de deneyip göreceğiz. Flormar'ın ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Böyle simli bir oje. G L sıfır yedi kodlu. Mavi yansımaları olan simli bir oje. iki buçuk T L diye aldım. Flormar'ın iki buçuk liraya. Yani rengi ne kadar berbat olsa bile sürecektim. iki buçuk liraya oje çünkü. Ama güzel durabilir yani. Böyle iki buçuk bu ne? Ha, su bile iki lira olmuş. Çok şans verilesi bir şey. Bir de Beaulis'in şöyle bir dudak yağını aldım. Dudak yağım bitmişti. Ve bu da yirmi dokuz buçuğa düşmüştü sanırım. O yüzden bir şans vermek istedim ama pek hoşuma gitmedi şu an görünüş olarak.
Böyle bir kötü kokuyor, bilmiyorum. Kokusu yani şu an hoşuma gitmedi. Bu altı yüz iki numaralısı Strawberry Love diye geçiyor. Bilmiyorum, hoşuma gitmedi o. Liquid'in Lip Box'tan çıkan dudak yağı çok hoşuma gitmişti. O yüzden bir dudak yağına daha şans vermek istedim o bittiği için. Bilmiyorum, çok wow olmadı. Bu pedin yirmi dörtlüsünü aldım normalini. Sonra maaşımı alınca bir yirmi dörtlü daha alırım dedim. Çünkü otuz dört T L'ye düşüyordu. Ama gecesi vardı. Gecesinin on altılısı vardı. Geceliği de bu arada çok sevmiyorum. Ama otuz dört liraya ped. Bu ekonomide dünyanın parası olmuş petler. En son hani ne yapacağız? Peçete mi tıkayacağız bir taraflarımıza bilmiyorum. Bu konuyu da burada konuşmak hiç hoşuma gitmiyor gerçekten. Ama böyle. Bunu da aldım. Ya çalışıyorum indirimde diye sürekli bir şeyler alıyorum. Ve bakın bu hiç hoş bir şey değil. Ocağıma incir ağacı. Yüklü bir alışveriş yaptım. Benim için yüklüydü en azından. Şu an cüzdanımda üç yüz lira falan var. Kartımda yüz lira falan var. Ve ayın altısı daha maaşım alalı altı gün oldu. Bir daha yirmi dört yirmi beş gün sonra maaş alacağım. Onları da bir sonraki <laughs> videoda göstereceğim ama almam gereken şeyleri aldım bu arada. Sadece üç kuruş paramın kalması hiç hoş değil. Şöyle bir diş fırçası aldım. İkili. İndirimdeydi. otuza mı kırka mı ne düşüyordu. Diş fırçamı değiştirmem gerekiyordu. Böyle aldım. Ah ah. Bir de devamlı oje alıp duruyorum. Hoş değil. Bu Pantene'in argan özlü yağına şans vermek istedim. yetmiş T L'ye düşüyordu. Ben saçımda durulanmayan ürünler kullanıyorum. Çünkü saçım benim çok kabarık. Şu an mesela çok kabarık ve asi bir saçım var. Bu yüzden de bir şey kullanmam gerekiyor ki bu kullanmış halim bakın. Oradan aslında çok kötü durmuyor bence ama gerçekten çok kabarık. Duştan sonra direkt çıkıyorum. Hani keratin sütü sıktım. E, ama böyle şeyler kullanmam gerekiyor. Sıvı saç kremi, keratin sütüne yeni başladım. İşte buna bir şans vereyim dedim falan. E, fiyatı yüz kırk T L'den yetmiş T L'ye düşüyordu A yüz birde. yüz kırktan yet-, ya yetmişe aldım da yüz kırktan mı yüz yirmiden mi ne düşüyordu? Baktım gratiste doksanı düşüyordu. Bu sabah bir daha baktım altmış beş buçuğa mı ne gördüm. Watsons'ta da altmış beş buçuğa düşüyordu ama bizim yakınlarda Watsons yok. Yani alsam kargo parası falan filan yine daha pahalıya geliyordu. Gratisten altmış beş buçuğa düştüğünü bugün gördüm. Daha önce görseydim gratisten sipariş ederdim. beş lira beş liradır arkadaşlar. Ve öyle denemek için aldım yani. Bir tane daha ped. Ben normalde, e, ped olarak şunlara bayılıyorum. Molped'in bu pedinin normaline bayılıyorum. Yani desen olarak şuna aşığım. E, Günlük pette de Orchid'in mor kutulusu var. Ona çok bayılıyorum. Ama çok bir bütçe ayırmadım günlük pede. on üç T L'ydi bu yirmilisi. Öyle bir ped aşkı. Olsaydı bütün yirmi dörtlüleri alacaktım ama yine bir oje ve yine gratisten dört tane notun ojesini aldım. yirmi bir T L'ye geliyordu. Onu da işte bir sonraki partta işte kalemlik falan filan aldım. Onlara bakacağız. Daha gelmediler. Daha bugün aldım. Şöyle koyu bir bordo. üç yüz elli iki numara Black Star Red diye geçiyor. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım size bazı konularda fikir verebilmişimdir. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer enerjim hoşunuza gittiyse, ki şu an uykum var ve hiç enerjim yok, Ee, kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok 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 dikkat edin. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Instagram hesabımı aşağıdan takip edebilirsiniz. İnternetten satın aldıklarımın hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Öyle. Görüşürüz.